Diske.
Arkadaşlar hepinize merhabalar. Öncelikle değerli YouTube seyircilerine bizi tanıtalım.
Selamünaleyküm.
Karşınızda Erdem Aşık.
Nickname'imi söyle, nickname'imi.
27 Adre.
Erdem.
@hotmail.com.
<laughs> Karşınızda Tekniker Mehmet.
Tekniker.
Oğlum alkışlısın adamı.
Ayağım kaşındı.
Alkışlasana oğlum.
<laughs> Ben de aktör. Hadi.
<laughs> Hadi kanka. Eller masaya.
İki toplu oynuyoruz kanka.
Hayır.
Bugün top oyunları neydi dayı, bu neydi?
Saçmalama. Şöyle. Top challenge, yakalama challenge.
Top yakalama challenge yapacağız. Ne yapacağız?
Ben onu söyleyemem.
<laughs>
<laughs> Bir defa söyle, 1000 abone.
Hadi bir şey.
Toplu yakalama challenge.
Oo.
Hadi bak.
Ya.
Başlıyoruz. Oha.
O hızlatma var mı kanka?
Abi yavaş atınca gitmiyor ki.
Ama elden ele atıp böyle atabilir miyim? Ben solu kullanamıyorum.
Atarsın. Atarsın.
Sol iptal bende. <laughs>
Atarsın.
Hızlı atalım zaten, hızlı atmayınca olmuyor ki.
Kanka senin bu elin çok yakın.
Tamam şu elimi at o zaman.
Yakın abi, elini şey yap.
O zaman şuraya geçeyim.
Ah!
O zaman şuraya geçeyim.
Ah!
<laughs> Tuttum.
Nereden tuttun lan? Ah!
Elime geldi.
Misafir tuttu lan.
Tamam hadi oynayalım.
Bir şey anlatırken de oynamayın yani, ayıp. Hadi güzel bir oynayalım.
Yenilene ne yapıyor?
Susup güzel bir oynayalım.
Yenilene ne yapıyoruz?
Onda viral kestik burayı biraz.
Yenilene aşağıda kara gömek mi?
Gömek.
Oha.
Tamam.
<laughs> Bu iki defa kazandı ya, gaza geldi ha.
Ya da kara yatıp bir tur böyle yuvarlanacak.
Yok, kara gömüp üstüne kar gömeceğiz.
Kar
Üstüne
Oha.
gördüm kaçtım.
de tahta koyacağız.
Ha, gördüm, aydım.
Kaymaz olaydım. Ciddiyim ben valla.
Kar çok.
Yemin et.
Valla.
Ciddiymiş.
Sirke.
Yemin ettik ya oğlum. Yok hayır.
Sirke için diye.
Yok.
<laughs> Kara tamam diyor ona.
Şimdi
Dayı bizim tuman yok ha.
la tumanla işin yok. Karda böyle bir tur aşağı yokuş aşağı yuvarlanacağım bitireceğim.
Tuman yok, tuman.
Tumanla işin yok.
Lan ıslandıktan sonra nasıl?
Tumanı ne yapacağım? Islanmazsın, karda kayacaksın, suda değil.
Islanmazsın, karda kayacaksın, suda değil.
Bir şey olmaz.
Saçmalı ya.
Ben sana tumanımı veririm.
Sirkeli su. Yarım bardak.
Ben onu içmem. İçersem sabaha zor ederek.
Ya.
Hangisi?
Yeah. <laughs> Tamam. Karda kayma.
Tamam, karda.
<laughs>
Karda.
Kaçta bitiyordu dayı?
Kaçta bitiyor lan? <laughs>
Direkt bitiyor.
Yok dayı. 3 defa mesela şey olan. Nasıl olacak lan bu oyun?
Oha. <laughs> Kanka kafama at. Çok hızlı atıyorsun. Çok hızlı atıyorsun. Aklını alırım.
Oğlum çok heyecanlanıyorum.
<laughs>
Bir şey diyeceğim.
Ben kaçırdım lan.
Böyle yapmak yok ki.
Geriye alsana.
Var dayı, nasıl yok? Atıyorum işte.
Yok geriye al geriye, ben görmedim.
İyi, ben hep böyle yaparım.
<laughs>
Vallahi görmedim.
Kanka böyle yapıyor bak. Böyle yapıyor.
Tamam kızım.
Böyle topu bırakacaksın, tutacaksın.
Nasıl yok lan? Var oğlum bak. Yok öyle bir şey.
Emrecan'la gidin de topla oynayın hadi kızım. Kızım biz şimdi... Heh.
Şimdi oyunun ikinci kısmıyla sizlerleyiz.
Kestik. Yenilen Emre ile Erdem oldu. Aman ben oldum.
<laughs> Hayır dur. Şimdi Erdem'le sen oynayacaksın, kimin yenildiği ortaya çıkacak.
Ciddi mi lan?
Tabii canım, ilk turun
Emre gibi atma yok, şimdi geldi culluyor.
Kara gömme var mı yok mu?
Yok. Kar yok abi.
Oğlum insanlara açıkla cullama ne demek?
Cullama.
Çıbartma. <laughs>
Cullama demek arkadaşımız
Hadi açıkla.
Bak konuş.
yani culluyor.
Cıllatçı.
Yok kanki. Mızıklama.
Mızıklama ne oğlum? O ne mızıklama?
Mızıkçı.
O ne <laughs>
O da bizde herhalde, başkası bilmez. <laughs>
Mızık da yani oyun bozanlık. Oyun bozanlık yapıyor
Ha.
Mızık.
yani.
Evet, cullama neydi dayı?
Oyunu kurallarına göre oynamamak. Oha, culluklama oyun muymuş? <laughs> Oynuyoruz. Emre sen de oynuyorsun abi. Sen
Yok dayı,
Dayı oyunu başlat sen.
inan ki cullukladın.
kim yenildi o belli olacak. Ben yok abi, yok.
Böyle böyle var mı?
Var.
Var var.
Tamam.
Sen oynamıyorsun dayı.
Sen oynamıyorsun, sen Tamam, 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 sıkıntı yok.
Ben oynamıyorum, bana niye atıyorsun?
Tamam.
Israrla benimle oynayacak. Yediremedi ya.
Başlayayım mı?
Başla. Oha. Çok hızlısın.
Bu var mı oğlum?
Ne var mı?
Adamın şeyine kadar girdin, elinin avucunun içine kadar girdin.
Elime değecek ya.
Eline değmezse sıkıntı yok dayı.
Ayıp ya.
Tamam abi.
O elime de değerse ben
Ben şu
Dayı ne?
kaybediyorum.
elini attım, bu elini atmadım ki.
Dayı yok.
<laughs>
Dayı yok. Bak. Platform yasaklıyor dayı kelimesini. Dayı yok.
Ciddi misin lan?
He.
Ne diyeceğiz?
İngilizcesi küfür ya.
Ne diyeceğiz?
Muhammed de.
Amcaoğlu.
Emme değil mi?
Muhammed de.
Amcaoğlu.
Tamam.
Muhammed de.
Mami de.
Mami, tamam. Mami yok ya saçmalama.
Mami ya. Mami hemen mi zaten?
Başlıyoruz. Oğlum iki el ya.
Sefa kıldır mısın sen de?
Tek el oynayan kanka.
Tamam.
Yok ya. Oğlum bu refleks geliştirsin diye iki el.
Sana ne kardeş? Tamam bu refleks zaten.
İki el refleks geliştirsin diye yapmayın.
Benim sol çalışmıyor dayı.
<laughs>
<laughs>
Sol refleksizmiş bununki. Onu ben atamadım. Atamadım. Elim değil.
Oha ya.
Ha.
Atamayan da elenmiyor mu dayı?
Eğlendim.
Oha.
<laughs> Dayı yok dedim sana.
O dayı.
Yine dayı yok mu?
<laughs>
Yine dayı yok. <laughs>
Yine dayı yok.
Dayı yok.
Amcaoğlu.
Dayı demeyeceğiz.
<laughs> Dayı yokmuş diyor sana.
Amcaoğlu.
Duydun mu sen bunu?
Dayı yok.
Dayı yokmuş. Ben ona o sana, kimse kimseyi duymuyor burada.
Dayı yok değil mi?
Yok.
Dayı yok. Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Oyunumuzun cezasını yaşatmak adına Erdem hazırlanmaya gitti şu anda.
Çok soğuk.
Cezayı çekecek. Aşırı derecede soğuk. Biliyorsunuz son haftalarda Antep görmediği kadar kar gördü.
Eksi 15.
Muhammed'le beraber oyunu biz kazandık. Kaybeden taraf Erdem. Erdem'i de birazdan çekeceğiz. Şimdi üzerine birkaç kat kıyafet giyiyor.
Birazdan.
Ceza ile görüşmek üzere.
Erdem hazırlandı şu anda.
Şimdi
Yani tek görünen bölgesi suratı.
hazırım ama hazır değilim. Hava çok soğuk.
Arkadaşlar ceza çekilecek. Bir ceza varsa vazgeçemiyoruz.
Vazgeçsek mi bu? <laughs> Vazgeçme şansı varsa hemen iptal edebilirim. <laughs> Bu cezayı kim söyledi?
Biz ısrar ettik.
<laughs> Cezayı videonun başında izlersin kim söylediyse.
<laughs>
Yenileni aşağıda kara gömek mi?
Yok, kara yatıp bir tur böyle yuvarlanacak.
Sirkeli su demiştik, kabul etmedim. Şimdi kara yatacak.
Cezayı söyleyen çeker.
Oğlum direkt
Abi 60
Atla abi.
arabaya bak.
santim kar var burada.
Şu an içim sızlıyor sana, tir tir titriyorum. <laughs> Düştü.
Denize atlar gibi atla kanka.
Böyle mi?
Öyle atla bir kat döneceksin bak, söz verdin.
<laughs>
<laughs> Tamam.
Debelenmen lazım. <laughs> Bir defa debelen.
Dur. Bakayım sana.
Abi.
Allah. Bismillah.
Kameramanımız da düşüyor.
Oo, görüyor musun? Bak bak bak, adım attığım alan nereye kadar girdi. Bir şey diyeyim mi? Aşırı derindir orası şu an.
Abi dizime kadar kar var. <laughs>
Dizi çek.
Dur şu fermuarımı da çekeyim.
Oo, çelik yelek giydi arkadaşlar. <laughs>
Ama hile yapıyorsun ha.
Vallahi.
Gel sen yat Emre.
<laughs>
Ben dalıyorum.
Son ki
Ama çıkarın ha beni geri.
ekip çağıracağız kanka.
Aşağı kadar gel bak. Dön aşağı kadar gel, tamam mı?
Yüzeyim mi?
Vinçle çağıracağız.
Ha?
Vinç çağıracağız arkadaşlar. Erdem düştükten sonra vinç çağırıyoruz. <laughs>
Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Bu ilk ve son videom olabilir.
Allah'ım neydi günahım?
Dön dön dön. <laughs> Çıkan buhara bak.
Kaldırın lan.
Videonun devamı.
At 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 at.
Oğlum donmuş lan.
Hadi.
Kameraman.
Tamam pes. Pes. Pes.
Gelin buraya bir gelin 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 gelin. Gel gel gel.
Çok soğuk, çok soğuk.
<laughs> Tam isabet. Beyninden kurşun yedi adeta.
Beynimden vurdu lan.
Abi şu an ellerimi hissetmiyorum.
Çevir çevir.
Kameraman. Oğlum çok soğuk, yürüyün gidelim.
Kamu spotudur. Evde denemeyiniz. Evde değil karda denemeyiniz. Şu an donmak üzereyim.
Şimdi göründüğü üzere <laughs> arkadaş çok üşüyor.
Abi donuyorum.
Cezasını çekti.
-15 derecede cezalı video.
Kanalımıza abone olmayı, hoşunuza gittiyse videomuzu beğenmeyi unutmayınız.
Like atmayı.
Ve sizi cezalıyla baş başa bırak.
Takip etmeyi de unutmayalım.
Bak yeğen, bir kere kırılınca insan, sonradan ne kadar tuttursan olmuyor.